Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Haso P K X D kanalına hoş geldiniz. Hafsa'nın kanalına hoş geldiniz diyecektim. Bugün arkadaşlar yanımda e, takipçilerim var. Daha bir sürü takipçim e, oyundaydı. Ama ben oyundan çıkınca hepsi gitti. Ve ben de olanlarla birlikte şu anda e, pet takas videosu çekiyorum. Yeni takipçilerim <laughs> gelmeye başladı. Şimdi onlara da iki dakika söyleyeyim. Arkadaşlar pet takas videosu olacak bu. O zaman hadi videomuza geçelim. Takipçilerimle pet takas. Şuradan da göstereyim hemen pet takası olduğunu. Şimdi burada arkadaşlar takipçilerimin pet takas videosu olduğunu söyleyeceğim. Hemen şimdi diyeyim. O zaman hadi takasımızı yapmaya başlayalım. Hemen buradan elimi bir yere koyuyorum ve takipçim geliyor. Evet, Elişko e, takipçime pet takas isteği attım. Şimdi Elişko takipçimle pet takas edelim. Bakalım. Evet, o kanal bana ait. Ama Haso P K X D kanalına da atarım. Hasan Ketmiyas kanalına da atarım. Oo, bu petin adını unuttum ama çok güzel bir pet. Bakalım o pet'e ne verebiliriz. Um, böyle bir bakıyorum. Arkadaşlar bu arada ben e, kreatörlükten atıldım, onu da söyleyeyim. Ama benim için çok da önemli bir şey değildi zaten. Ben sadece kreatörlüğü e, Sky'ın zırhını falan almak için istiyordum. Yani kreatörlüğün bana bir faydası yoktu. Çünkü beni rahat bırakmıyorlardı yani oyun oynarken. Ben de sırlar ayıcıyı koydum. Yani benim için çok da büyük bir anlamı yok. Çünkü alacağım her şeyi aldım. Evet. Ben kabul ediyorum. Çünkü pet çok güzel. Evet, ilk petimizi aldık. Hemen şöyle bir deneyelim aldığımız peti. Neredeymiş? Meçhadino. Böyle. Hemen yeni takipçilerim gelmiş. Şimdi video oyunu diyorum. Hemen ikinci takasımızı yapalım. Lia P K X D'ye takas attım. Bakalım. Hip hopçu tavşan koydu. Bu, bu sadık dosttan bende var mı acaba? Bakayım. Evet, hip hopçu tavşanın bende dört tane var.
Bakalım. Ona ne verebilirim? Joker sadık dost verebilirim. Evet, bir hip hop tavşanımız ve polis köpeğimiz oldu. Şimdi ise e, bakalım başka takipçilerim oyunda varsa onları da davet edeyim. Ve onlar da gelsinler. Oh. Elişka bana Work of the Year ayıcı mı hediye edecek? Ne? Buna kötü bir pet koyamam. O yüzden güzel bir pet koyacağım. Ama tabii ona diyebilecek bir pet koyabilir miyim bilmiyorum. Ben de ona Nora koyuyorum. Benim zaten daha bir sürü e, Kwami ve ayıcık şeyim var. Aa, Feride geldi arkadaşlar. Bu Feride de benim çok büyük takipçim. Şimdi video oyunu diyeyim de bir olsun. Ebrar bir iki üç bana bir hediyesi varmış. Hemen bakalım. Bunlara teşekkürler de diyeyim. Hafsam koymuş petinin adını da. Ben de çok güzel bir pet. Aa, bir de şey, bunun adı neydi? Bu kızın adını ya. Bir şeydi bu. Ama çok seviyorum bunu. Ve Wednesday koymuş. Uuu. Hı, kabul etti. Ya, arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ya. Ve bunlar petlerimizi aldık. Şimdi hemen şöyle bir diyeyim. Çünkü yeni bir sürü arkadaşlarımız geldi. Şimdi video oyunu diyorum. Şimdi video oyunu. Şimdi video oyunu. Hemen Ali'ye de söyleyeyim. Aliye geldi. Şimdi video oyunu. Jenny takas isteği attı. Evet, ben de Wolves takımından olduğum için bana Wolves Pegasus koydu. Gerçekten çok güzel bir pet. O bir de hediyeymiş. Teşekkürler. Bu videoyu arkadaşlar hem Hafsa'nın Kağıt Dünyası kanalına hem de Haso P K X D kanalına atarım. Evet, Aliye bana pet takas isteği attı. Ben şöyle bakalım. O binek blok koydu. Bakalım. Bende varmış ya. Zaten değiştirmiş. Boto mu? Boto bende yok.
Blok mu istiyor acaba? Hah, blok bu var. Bir de binek var. Binek blobu istiyor sanırım. <laughs> Ama aynısı zaten, ne değişecek ki? Yani çok değişik bir takas olmadı. Oy. Ne kadar çok dolmuş her yer. Ay, Allah. Öyle geldim <laughs> arkadaşlar çünkü yanlışlıkla gittim. E, Feride takas isteği attı. Feride de çok büyük takipçim. Neredeyse her gün onunla da oyun oynuyoruz. Wow. Tilki. Severiz. Evet, tilkimizi de aldık. Şimdi bakalım. Başka takas yapacak olan var mı? Oh. Jenny sana bir hediyem var diyor. Hemen bakalım. Ha, eşek. Çok severim. Ne koyabilirim? Geyik koyalım. Bence eşek de güzel bir pet. Kötü değil yani. Sevdiğim bir pet. Hem komik. Ebrar bir iki üç takas isteği attı. Çok büyük hayranım diyor. Teşekkürler dedim. Hemen bakalım. Oo, binek hem de. Hem de binek koydu. Binek ise şöyle ortino renk. Ay, bir şeyler yazacaktım. Hemen yeni gelen arkadaşlarımız varsa şimdi video oyunu diyorum. Ama bir takipçimin doğum günüymüş bugün ama arkadaşlar yalan söyleyen o kadar çok e, kişi var ki yani. Benim takipçilerimden çoğu bugün benim doğum günüm diyerek yani benden bir sürü pet alıyorlar. Bu takipçim yalan söylüyor mu bilmiyorum. Yani sadece doğum günün kutlu olsun diyeceğim. Doğum günün kutlu olsun diyeceğim. Gerçekten doğum günümü bilmiyorum ama çok büyük hayranım diyor. Teşekkürler. Ben diyemedim. Ee, arkadaşlar burada benim e, erkek takipçilerim de vardı ama çok az. Bu takas etmeyecek. Fanboy bu üstte gelen işte adını okuyamadım. O da şey arkadaşlar erkek. Ve gerçekten iyi anlaşıyoruz. Videolarına bayılıyorum diyor. Teşekkürler. Bakın hediye almayı severim diyor arkadaşlar. Dolandırıcı olabilir. Büyük ihtimalle zaten doğum günü değil, yalan söylüyor.
Aliye takas isteği attı. Hemen bakalım. O, bu büyük Wolf Pegasus. Blob istiyor. Blob. Al bakalım. Yani blob koydum yani. Neyse. Şu X X Maya benden zorla hediye almaya çalışıyor gibi duruyor. Aliye mı? Hadi arkadaşlar takas takas. Buradan herhangi sallıyorum yani. İsteyen varsa zaten atar. Hadi gelin o zaman yan yana duralım da videoyu bitirelim. Yan yana duralım diyeceğim arkadaşlar. Yan yana duralım. Çünkü videoyu bitireceğiz. Yan yana duralım, yan yana duralım. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.